Evet, merhabalar herkese. Bir derste yine karşınızdayız. Bugün e, konu olarak Türk İslam tarihiyle başlayacağız. İlk Müslüman Türk devletleriyle. Daha önce İslamiyet öncesi Türk tarihini görmüştük. Bugün ikinci ünitemizle devam edeceğiz. Zaten aşağı yukarı her yıl e, bir sorunun sorulduğu ünite olma özelliğini taşır. Biz de ona göre e, bu üniteye dikkat edelim. Şimdi bu üniteye başlarken Türk İslam ünitesine ya da ilk Müslüman Türk Devletleri ünitesine meşhur bir savaşımız var. Savaşımız Kırgızistan'ın Talas Nehri yakınlarından meydana geldiği için Talas Savaşı çok bilinen ismiyle, ama bir ismi daha var, Atlık Savaşı diye bilinen. Şimdi bu savaşın bir tarafı bir Müslüman devlet olan, aynı zamanda Arap devlet olan Abbasiler. Bu savaşın bir tarafı Çin olma özelliğini taşır. Şimdi savaşın temel sebebi dendiği zaman iki tarafın Orta Asya'ya hakim olma düşüncesi. Normal şartlar altında savaş bir Müslüman Arap devlet olan Abbasiler ile zaten hem Arap olmayan hem Müslüman olmayan hem Türk olmayan Çinliler arasında meydana gelmiş. Şimdi buradaki tabii savaşın bizim açımızdan özelliği nedir? Bu savaşın bizim açımızdan özelliği Türklerin bu işin içerisine dahil olması. Şimdi neden Türkler bu işin içerisine dahil olmuşlar? Çünkü öncesinde Göktürk Devleti vardır. İkinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra Orta Asya'da küçük bir boşluk ortaya çıkar. İşte o küçük boşluğu doldurmaya çalışan iki tane devlet var. Bir tanesi dünyanın doğusundan yola çıkıp batıya doğru gelmeye çalışan, yani Orta Asya'ya hakim olmaya çalışan. Bir tanesi de tam tersi batıdan doğuya doğru Orta Asya'ya hakim olmaya çalışan bir devlet. İşte ikisi gelince birbirlerine doğru haliyle coğrafya olarak coğrafya Orta Asya olduğu için kiminle karşı karşıya geliyorlarmış? E, Türklerle. Şimdi Türklerin ikisiyle de bir organik bağ yok. Abbasilere de uzaktırlar, Çinlilere de uzaktırlar manevi olarak da. Ama bu savaşta Türkler saf tutma ihtiyacı hissetmiş. Neden saf tutma ihtiyacı hissetmişler? Çünkü savaşı kazananın sonucuna göre kendi gelecekleri şekillenecek. Onlara göre eğer savaşı Çinliler kazanırsa Çin nüfusu çok kalabalık olduğu için Türkler asimile olur, e, haliyle Çinlileşirler. Ama Abbasilerin bir özelliği vardır. Abbasilerin temel politikası hoşgörü üzerine kurgulu. İşte burada Türkler savaşı illa biri kazanacaksa o savaşın Abbasiler tarafından kazanılmasını istemişler. Kendi menfaatleri doğrultusunda. Buna bağlı olarak da savaşta e, Türkler, Türkler derken de tabii biz bütün Türklerden bahsetmiyoruz. E, bir boy var, Karluk boyu, ondan sonra Yağma boyu, Ondan sonra Çiğil boyu olmak üzere bunlar savaş sırasında Abbasilerin safını tutma yoluna giderler. Dolayısıyla da savaşı şöyle yapalım. Türk Abbasi ittifakı kazanma yoluna gider. Çinliler açısından olaya yaklaşırsak Çinliler yenilmiştir. Çinliler yenildiği için Çinlilerin Çinlilerin batı ilerleyişi durdu. Bir de bir özellik daha var. Çinlilerin batı ilerleyişi durduğu için bir şey engellenmiş oldu. Orta Asya'nın Çinlileşmesi engellendi. Şimdi böyle olunca Türkler e, ilk amaçlarına bu şekilde kavuşmuşlar. Orta Asya'nın Çinlileşmesini engelledikleri için, Çinlilerin Orta Asya'ya doğru hareket etmesini engelledikleri için. Ama esas bizi ilgilendiren e, önemli unsur şu ki Abbasi İttifakı savaşı kazanır. Kazanınca da çok önemli kültürel sonuçlara da sebebiyet verir. Çünkü dünyada biliyorsunuz ki e, kağıdı, ondan sonra matbaayı, ondan sonra pusulayı ve bir de barutu icat edenler Çinliler. Şimdi savaşın kültürel etkileşime katkıları vardır. Zaten kültürel etkileşime neden olan üç şey vardır eskilerde. Bir tanesi ticaret, bir tanesi göç, bir tanesi savaş olmak üzere. Şimdi bu savaşın iyi tarafı, olumlu tarafı ve kültürel sonucu şu olmuş. Çinliler tarafından kullanılan kağıt, matbaa, pusula ve barut hem Türkler tarafından hem Müslüman Araplar tarafından öğrenmiş. Özellikle de Müslüman Araplar bunu öğrenme yoluna giderler. Ki bunu daha sonra Haçlı Savaşları ile Haçlılar Müslümanlardan öğrenip bunu Avrupa'ya taşıma yoluna gitmişler. E, haliyle şöyle oldu. Dört icat dünyanın en doğusundan en batısına hangi yolla gitmiş? Savaş yoluyla. İşte o savaşın adı nedir dendiği zaman bizim açımızdan o savaşın ismi Talas Savaşı olmalı ve Çin dışında kağıt üretilen ilk yer Semerkant oluvermiş. Semerkant Özbekistan. Ha bunu nasıl öğreniyorlar? E, bunu öğrenirlerken e, esirler vasıtasıyla öğreniyorlar. Çünkü sonuçta savaş içerisinde Çinli esir ele geçiriyorsun. O Çinli esirler sana kağıt yapılmasını, matbaayı, pusulayı, barutu, onun mantığını anlatırlar. O yüzden zaten savaşların iyi taraflarından bir tanesi e, kültürel etkileşime neden olması. Ama esas mevzumuza dönersek, galip geldiği için e, Müslüman Araplar Türklerle yakın ilişki içerisine girerler. Bu savaşın en karakteristik özelliği nedir? Bu savaşın en karakteristik özelliği Türkler İslam'ı kabul etmeye başladı. Şimdi Türkler İslam'ı kabul edince yeni devletler kurarlar.
İşte o Müslüman Türklerin kurmuş olduğu devletlere de ilk Müslüman Türk devletleri denir. Yani Talas Savaşı'nın özelliğinde de Türk İslam tarihini başlatan olay, ondan sonra Türklerin İslamiyet'e geçişine sebebiyet veren olay dendiği zaman Talas Savaşı olma özelliğini taşımış olacak. Ve e, tabii insan sırf bir savaşta birbirine yardım ettiği için din değiştirmez. Bunun tabii kolaylaştıran etkenler var. Nelerdir onlar? Birincisi, Türklerin eski dinini hatırlarsak, Türklerin kendi dinini şöyle idi. Bir milli din olarak kabul ettikleri bir din vardı. O din gök tanrı dini. Ee, ikisi de tek tanrılı. İslam da tek tanrıdır. Gök tanrı da tek tanrı. Şimdi bu benzerlik. Sonra e, hem Müslümanlıkla hem Türkler arasında benzerlikler var. Nedir onlar? Bir tanesi her iki dinde de kurban anlayışı vardır. Her iki dinde temizlik anlayışı vardır. Her iki dinde birbirine benzeyen unsurlardan bir tanesi. Mesela Türklerin bir özelliği vardır. Gaza denir onlara. Ee, Müslümanların e, ortaya çıkarmış olduğu şey cihat denir. Ki biz bunu zaten sonra ikisini bir kullanacağız. Gaza ve cihat anlayışı diye. Sonra şöyle bir unsur var. Türklerde ozan diye bir topluluk var. İslamiyet'te ise derviş diye bir topluluk e, olur. Şimdi bunlar hep birbirine e, yakınlık sağlamalarına sebebiyet veren bir şey. Çünkü eğer dinler yüzde yüz birbirinin zıttı olan dinler olsa bunu kabullenmek zor olur. Bir de İslam'ın bir tabii özelliği daha var. Örneğin hatırlarsak daha öncesini Uygurları. Uygurlar bir din kabul etmişlerdi hatırlarsak. O dinin ismi Maniheizm'di. Şimdi Maniheizm tapınak yapmayı emrettiği için, savaşmayı yasakladığı için Uygurların kültürlerinde çok köklü değişiklikler olmuştu ama İslamiyet bunu yapmaz. Çünkü e, İslamiyet'in anlayışında namaz kılman için illa camiye gitmene gerek yok. E, temiz olan her yerde e, bunu yapabilirsin. E sonra abdest alma için kolaylıklar sağlanmış. Yani Türkler bu yeni dini kabul ettikleri zaman göçebeliği bırakıp yerleşik hayata geçme gibi kültürel ve köklü değişiklikler yapmak zorunda kalmayacaklar. Ve bir de daha önce e, cevap anahtarı olmuştu diye biz de söyleyelim. Çünkü iki tane Müslümanlar tarafından alınan vergi var. Bir tanesi haraçtır, bir tanesi cizye. Haraç gayrimüslimlerden alınan e, ürün vergisi, cizye gayrimüslimlerin askerlik yapmadıkları için ödemiş olduğu vergiye verilen isimdir. E şimdi Türkler eğer Müslüman değillerse o zaman Abbasilere göre gayrimüslimdir. Yani şu iki vergiyi ödeme zorunlulukları var. E şimdi e, olayla nasıl bağ kuracağız biz? E, Türkler eğer İslam'ı kabul ederlerse bu iki vergiden de kurtulacaklarını düşünürler. Tabii hiçbir zaman Türkler para için din değiştirmişler anlamında kullanılmaz. Çünkü biz bir sürü özellik saydık. Bu sadece etkenlerden bir tanesi olma özelliğini taşıyacak. Ve bununla beraber Türklerle Araplar arasındaki ilişkiler yakın olmaya başlar ki Abbasiler kendi devlet kademelerinde, ordularında Türklerden yararlanmaya başlarlar. Ve buna bağlı olarak da biliyorsunuz meşhur Tolunoğlu Ahmet vardır, Mısır valisi. E, Abbasiler de valilik yapmaya başlar. Sonra da bağımsızlığını ilan edip kendisi e, devlet kurar ki biz o devlete Tolunoğulları Devleti ismini e, vereceğiz. Ama burada başlarken önce devlet kısmıyla bir devletimiz var. Meşhur e, İtil ya da öbür ismiyle Volga Bulgarları olmak üzere. Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken birkaç tane husus var. Onlardan bir tanesi şu olmalı. Şimdi evvela hükümdarlarıyla başlayalım. Hükümdarları Almuşhan. Almuşhan normalde Müslüman değil ama Almuşhan e, bir rüya görüp İslam e, İslam'ı kabul ettiğini, Müslümanlaştığını e, rüyasında görünce Abbasi halifesinden kendilerine bu yeni dini öğretmeleri için bir heyet istemiş, ibadethane istemiş. Dolayısıyla da Abbasiler hem heyeti gönderirler hem de buna bağlı olarak bir cami yaparlar onlar için. Sonra da İtil Volga ülkesinde İslamiyet yayılmaya başlar. Ve buna bağlı olarak da Almuşhan adını değiştirmiş, Abdullah yapmış. Şimdi ister Almuşhan olsun, ister Abdullah olsun, arada bir fark yok. İkisinin temel bir e, özelliği var. O da şu ki İslam'ı kabul eden, kabul eden ilk Müslüman Türk hükümdardır. Yani bize ilk Müslüman Türk hükümdar kimdir dendiği zaman aklımız Karahanlara gitmesin. Karahanlar için sorarsa Satuk Buğrahan olur zaten. Ama burada dikkat edersek Almuşhan ya da e, İslam'ı kabul ettikten sonra isim değişikliği yapıp Abdullah diye bilinen kişi e, ilk Müslüman Türk hükümdarı olma özelliğini taşır. Şimdi İtil e, ya da öbür ismiyle Volga Bulgarlarının e, böyle kalıp ezber cümlesi şudur. E, İslam'ı, İslam'ı resmi devlet dini yapan e, ilk Türk devleti olma özelliğini taşır ki bunu da e, dokuz yüz yirmi iki yılında yapmışlar. Yani bize İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu derse Karluklar, orada bir sıkıntı yok. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Karahanlar, orada da bir sıkıntı yok. Ama eğer şöyleyse tabii cevap anahtarı değişir. İslam'ı ilk defa resmi devlet devlet dini haline getiren kimdir dendiği zaman İtil Bulgarları ya da öbür ismiyle Volga Bulgarları olmalı. Bir de burada e, bir adam var. O adamımızın e, kendisiyle beraber, daha doğrusu e, Abbasi halifesinin gö- göndermiş olduğu e, heyetin içerisinde biri vardır. O seyyahın ismi İbni Fadlan. İbni Fadlan'ın bir tane e, eseri vardır Rıhle. Zaten seyahatnamesinde, daha doğrusu biz bu bilgilerin büyük bir kısmını İbn Fadlan'ın e, Rıhle adlı seyahatnamesinden öğreniyoruz. Çünkü o da giden heyetin içerisinde olma özelliğini e, taşımış olacak. Ve bu e, İtil Volga Bulgarlarına son verecek olan e, devlet kimdir dendiği zaman Altın Orda Hanlığı, bir Moğol Hanlığı, bunları tarih sahnesinden e, silmiş olacak. Ve tabii e, Müslüman devletler dendiği zaman ilk başta akla gelmesi gereken kimmiş? Karahanlılar. Bunların kuruluşu sekiz yüz kırk, yıkılışı bin iki yüz on iki. Önce e, kurucusu ile başlarsak, kurucusu Kutluk Bilge Kadir Han. Bu ilk bilinen hükümdarları kurucusu olarak kabul edilen kişi e, olacak. Sonra kuruldukları zaman önce Balasagun'da, daha sonra Kaşgar coğrafyasına e, gitmişler ve Karahanlar dendiği zaman da tabii ki en e, önemli özellik e, kişi olarak sorulduğu zaman bize tabii ki meşhur Satuk Buğra Han. Şimdi Satuk Buğra Han daha şehzade iken e, Samanoğullarının bir prensi vardır. Samanoğulları kim? İran'da hüküm sürmüş bir devlet olma e, özelliği taşır. E, Nasır diye bir şehzadeler var Samanoğullarının. Babasına karşı isyan etmiş. İsyan edince de başarısız olmuş. Başarısız olunca da öldürülmemek için Karahanlara sığınmış. O e, bir şehzade olarak geldiği zaman Satuk Buğrahan da bir şehzade sonuç itibariyle. Dolayısıyla birbirleriyle arkadaşlık yapmaya başlar. İşte Satuk Buğrahan ondan etkilenip İslam'ı kabul eder daha şehzadeyken. İşte tahta çıktığı zaman da Satuk Buğrahan e, aynı şekilde tıpkı Almış Han gibi İslam'ı resmi devlet dini yapar. Şimdi bundan sonra Karahanlar Müslümanlaşmaya başlar. Satuk Buğrahan daha önce K P S S'de sorulmuştu. Satuk Buğrahan şöyle ki Karahanlıların ilk Müslüman hükümdarı kimdir dendiği zaman Satuk Buğrahan olacak. Sonra Satuk Buğrahan İslam'ı kabul ettikten sonra ismini değiştirmiş. İsmi Abdülkerim oluvermiş. Onu da daha önce sordular. E, ismini Abdülkerim olarak değiştiren e, Karahanlı hükümdarı hangisidir e, diye. Onun için hem ilk hükümdarları, ilk Müslüman hükümdarları hem de Abdülkerim ismini alan kişi Satuk Buğrahan olacak. Bir de İslam'a hizmetlerinden dolayı Satuk Buğrahan için derler ki El Mücahit, El Gazi. İki ünvan da haliyle onun için e, kullanılır. Şimdi şöyle oldu. E, Karahanlar dendiği zaman şimdi biz İtil Volga Bulgarları için ne dedik? İslam'ı resmi devlet dini yapan ilk e, Türk devleti.
Karahanlar için ifademiz şu olacak. Karahanlar için ilk Müslüman Türk devleti ifadesini kullanacağız. Çünkü Ö S Y M en az bir on defa soruyu bu şekilde sormuştur. Ha, bir de daha da kolaylaştırmak adına şöyle diyelim. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti hangisidir dendiği zaman da Karahanlar. Yani İslam'ın İslam'ın resmi devlet dini yapan ilk devlet dendiği zaman İtil Bulgarları, Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti dendiği zaman da Karahanlar olmuş e, olacak. Ama özellikle de tabii ki Satuk Buğrahan'a e, dikkat etme yoluna gidelim. Şimdi Karahanlar e, siyaseten çok ön plana çıkmazlar. Biz yine de birkaç tane böyle siyasi özelliği var, onu söyleyelim. Esas onların kültürel gelişimlerine e, yapmış oldukları katkılara, hem Türk tarihine hem İslam tarihine yapmış olduğu katkılara e, devam edeceğiz. Önce e, çok da üzerinde durulmaz ama en parlak dönemleri Yusuf Kadirhan dönemi olma özelliğini taşır. Sonra dokuz yüz doksan dokuzda başka bir Müslüman Türk devleti olan Gazneliler ile beraber bir devlete son verirler. İşte kime son vermişler dendiği zaman İran'daki Samanoğullarını Gaznelilerle bir olup e, yıkmışlar. Sonra e, bütün Türk devletlerinin ortak bir özelliği vardır, taht kavgaları. Sonra da bin kırk altı yılında devlet taht kavgaları sonucu iki kısma ayrılır. E, bir tanesine e, haliyle Doğu Karahanlılar, bir tanesine de Batı Karahanlılar denir. Doğu Karahanlılar doğuda, yani Moğolistan'a yakın olduğu için onlara son veren Karahitaylar diye bir Moğol kolu var bin iki yüz on birde. Batı Karahanlara son veren de başka bir Müslüman Türk devleti olan Harzemşahlar olmuş bin iki yüz on iki e, yılında. Şimdi bunlar siyasi olayları Karahanların e, kurucuları Bilge Kadirhan ya da bilinen ilk hükümdarları, Müslümanlığı kabul ettikleri dönem Satuk Buğrahan, ilk Müslüman hükümdarları Satuk Buğrahan, İslam'ı resmi devlet dini yapan kişi Satuk Buğrahan, Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti yine Karahanlar cevap anahtarını verecek bize ve taht kavgaları ile ikiye ayrılıp Doğu ve Batı e, kısmına ayrılmışlar. Zaten zayıflayınca da birine Karahitaylar, öbürüne de Harzemşahlar son verme yoluna gitmiş. Şimdi esas mevzumuz tabii ki Karahanların e, İslam'a yapmış oldukları katkılar. Esas bizim için en önemli şey o. Ve sorarlarken de hep e, aynı mantıkla soru sorulur. Yani e, soru hep şöyledir: hangisi Karahanlıların milliyetçi olduğunu gösterir? Ya da hangisi Karahanların ulusçu olduğunu gösterir? Hangisi Karahanların Müslüman olduğu halde Türk kültürünü devam ettirdiğini gösterir? Bütün soru kalıpları hep böyledir ki Karahanların zaten en belirgin, en e, önemli özelliği İslam'ı kabul etmiş olmalarına e, rağmen yine de E, Türklük özelliklerini sona erdirmemeleri. Şimdi biz Karahanlar için ne diyeceğiz? E, Türklerin İslam'a geçişinde köprü görevi gören devlet. Ondan sonra Türk İslam sentezini oluşturan devlet ki zaten ilk Müslüman Türk devleti olarak kabul edildiği için böyle. E, sentez derken de hem eski Türk kültürünü hem yeni İslam kültürünü ikisini kaynaştırdıklarından dolayı sentez e, ismi verilmekte. Şimdi bizim tabii biraz önce bahsettiğimiz hangisi milliyetçi, hangisi ulusçu, hangisi asimile olmadıklarını, hangisi kültürel benliklerini kaybetmediklerini ya da Müslüman oldukları halde Türk kültürünü devam ettirdiklerinin kanıtıdır sorularına cevap verebilmemiz için eski Türk anlayışından e, örnekleri muhakkak bilmemiz e, lazım. Yani en azından onları e, hatırlamamız lazım. Şimdi burada özellikle şöyle e, başlayalım. Örneğin e, Karahanlar e, hükümdarları şunu kullanır. Han, Hakan. Şimdi şuraya kadar ne oldu? Eski Türk kültürü. Yani bu onları ulusçu yapar. Fakat e, kullandıkları ilik, buğra, kara, aslan gibi ünvanları hatırlarsak bunlar eski Türk kültüründe yok. Yani bu Karahanların milliyetçi olduğunu göstermez. Sonra Karahanlar bir özellik olarak ikili teşkilatı son uygulayan Türk devleti olma özelliğini taşır. İkili teşkilatı hatırlarsak ta Hunlardan beri kullanılıyor idi. Şimdi Müslüman olduğun halde eski Türk kültürünü devam ettiriyorsan o zaman yine bu ne oldu? Milliyetçi olduklarını, eski Türk kültürünü devam ettirdiklerini kanıtı olmuş e, olur. Sonra e, bilim dilinde, bilim dili kullanırken neyi kullanıyorlarmış? Arapça. Yani ders dilinde, medrese dilinde ki bütün Müslüman Türk devletler zaten mecburen aynı şeyi yaparlar. Eğitim dilinde Arapça. Şimdi bu Müslümanlardan, Araplardan etkilendiğimize kanıt oldu. Ama e, çok çok önemli, hem de çok çok önemli Türkçeyi, Türkçeyi resmi dil yapan ilk Türk devleti olma özelliğini taşır. Şimdi bu onları bizim açımızdan şöyle yaptı, milliyetçi bir devlet yapmış oldu. Ondan sonra e, kullanmış oldukları bir şey var, Uygur ya da Hakaniye Türkçesini kullanma yoluna gitmişler. E, Uygurlar eski Türk devleti, Türk topluluğu. O yüzden yine milliyetçi olduklarının en önemli özelliklerinden bir tanesi e, olmuş olacak. Şimdi neden böyle dersek tabii, şimdi Karahanların bir özelliği var. Karahanlar Orta Asya'nın ortasında kurulmuşlar. E, şimdi orada kurulunca yani Kırgızistan coğrafyası, Özbekistan coğrafyası, Türkmenistan coğrafyası. Şimdi sağlarında sollarında başka kültürden bir devlet yok. E, dolayısıyla da kendileri Türk, halkı Türk, coğrafya Türk olduğu için başkalaşma olmamış. Yani asimilasyon olmamış. O yüzden zaten ulusçu yönleri bu şekilde ön plana e, çıkmış. Sonra Karahanlar dendiği zaman e, Gulam sistemini ilk uygulayan, ilk uygulayan Müslüman Türk devleti olma özelliği taşır. Gulam neydi? Gulam e, savaşta ele geçirilen e, askerlerin, esirlerin eğitildikten sonra devlete asker yapılmasına verilen isim. Ki Osmanlı'da bunun karşılığı devşirmede olur, pençikte olur, kapıkuluda e, olur. E, o yüzden e, öyle şey yapalım. Bunu ilk defa ön plana çıkaran kimler olmuş? Karahanlar olmuş. Sonra e, onların yapmış olduğu bir şey var. Bimarhane. Ondan sonra onların ortaya çıkarmış olduğu şeylerden bir tanesi taphane. Sonra onların ortaya çıkardığı şeylerden bir tanesi posta teşkilatı olma özelliğini taşır. Bir de şunu da söyleyelim, bu çok önemli. İmarethane diye bir şey var. Şimdi bimarhane e, dendiği zaman bu e, hastane anlamında kullanılan tabir. Tabhane dendiği zaman huzur evi olarak da söylenebilir, misafirhane olarak da söylenebilir. E, imarethane dendiği zaman aşevi olma özelliğini taşır. Şimdi üçü de bizim için neyi yansıtır? Sosyal devlet anlayışını. E, sosyal devlet nedir? Sosyal devlet halka bedava hizmet eden devletlere sosyal devlet adı verilir. Bimarhanede, tabhanede, imarethanede buna örnektir. E, posta teşkilatı ne işe yarar? Posta teşkilatı istihbarat mantıklı ortaya çıkmış. Yani bizim şu anda bildiğimiz posta teşkilatı olmadığı için sosyal devlet anlayışıyla e, ortaya çıkarılan bir unsur değil. Ama e, Karahanlar dendiği zaman tabii ki e, ilkleri var. Çok çok önemli. Bir tanesi e, Türk İslam Türk İslam tarihindeki ilk kervan sarayları yapma yoluna giderler. E, onlar yalnız kervansaray ismini değil, hatırlayalım neyi kullanıyorlardı? Ribat ismini kullanıyorlardı ki e, ilk ribatları da Ribat-ı Melik, yani Melik Kervansarayı. Şimdi kervansaray neydi? Kervansaray ya da ribat tüccarların konaklama yerleri. Yani ticaret yolları üzerinde otuz kırk kilometrede bir yapılan, üç gün her şeyin ücretsiz olduğu, içerisinde caminin, mescidin, hanın, ondan sonra hamam kısmının, ahır kısmının, depo kısmının, nalbant kısmının, terzi kısmının, yani bütün her şey zaten içerisinde olduğu için kervanların sarayı anlamda zaten kervansarayı ismi verilmiş ki gelen tüccar memnun olsun, bir daha gelsin, bir daha geldiği zaman da ticaret gelişsin. Çünkü kervansaraylar ya da Karahanlardaki ismiyle ribatlar ticareti geliştirmek için ortaya çıkarılan yapılar olma özelliğini taşır. Bir de yine Türk İslam tarihindeki, Türk İslam'daki ilk medreseleri oluşturma yoluna gitmişler. Medrese E, hatırlayalım, okul yani ders verilen yer. Tabii e, İslam'da var ama Türk İslam tarihinde hiç örneği yok. İşte Karahanlar medrese açan ilk Müslüman Türk devleti olma özelliğini taşır ki bu medresenin adı Semerkant Medresesi. Bunu da oluştururlarken Tabgaç Buğrahan döneminde oluşturma yoluna gitmişler ki ilk nitelikli medrese olarak kabul edilir. Artık bu medreselerde öğrencilere burslu eğitim verilmiş. Burslu eğitim yine bizim için neyi ifade edecek? Şuradaki sosyal devlet anlayışını e, ifade etme yoluna gidecek. Şimdi bunlar Karahanların böyle genel çerçevesi, en fazla e, ön plana çıkan özelliği olma e, kısmı. E, mümkün mertebe bilelim. Yani yorum sorusu da sorulur, ezber sorusu da olur. Özellikle şu Türkçeyi resmi devlet dini yapan ilk devlet olması çok çok önemli. İlk kervansarayları, ilk medreseleri yapmaları da çok çok önemli. Gulam e, ilk mantığında hiç sorulmadı ama e, sorarlarken hep Osmanlı'daki karşılığı nedir ya da Osmanlı'da kullanılan devşirmelerin Müslüman Türk devletlerindeki karşılığı nedir gibi sorularla karşımıza çıktı. Biz de ona e, dikkat edelim. Hani çok üzerinde durulmamakla beraber e, bir cami var, Şirkebir Camii, onlara e, ait. Ondan sonra e, Ayşe Bibi Türbesi, e, türbede zaten e, mezara verilen e, isim en fazla e, ön plana çıkan. Sonra e, Arap Ata Türbesi olmak üzere mimaride ön plana çıkan ama dediğim gibi çok da üzerinde durulmaz. Özellikle biz hem tabii mantıkta yani yapılış anlamında kervansarayları ve medreseleri hem de ilk defa onlar tarafından ortaya çıkarılmış olmaları hasebiyle onlara mümkün mertebe dikkat etmiş e, olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler olsun.